Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gates of Olympus'tayız. Dedemizi ziyarete geldik. beş K'yı yükledik geldik arkadaşlar. İlk satın almamız bin altı yüzden olacak. Kendime bol şans, size iyi seyirler diliyorum. Dede özledi mi bizi? Çarpanlar, kombolar havalarda uçuşacak mı? Atarsın o iki maviyi de arkasına bir çarpan diyeceğim ama tek mavi de bıraktığım kupalarla güzel bir başlangıç oldu. Çarpanını eksik etmezsen iyi olur bizden. dört ile başladın ama yakaladın. yüz çarpan abi, yakaladın mı? İşte bu kadar. yüz çarpan, on bir spinin var. İlk elden bize yol verebilirsin buradan. Haydi bakayım. Attım bir on daha. Abi gönder gelsin ya. Kombola haydi. Bomboş geçip gitme. yedi spinin kaldı. iki de buradan. Abi patlaman yok. Bir müdahale yapacağım ama hala yok. Abi bu nasıl bir şanssızlık ya? Abi bu nasıl bir şanssızlıktır? Güzelsin. Maviler, yeşiller, çarpanı da attın. İşte bu kadar be. İşte bu kadar. Bir combo daha yüzüklerle güzelsin. Yeşillerin var mı? Abi çok güzelsin ya. Var ya, çok güzel. Arkadaşlar devam etmenin bir anlamı yok. Kasamızı çok güzel katladık ama şöyle küsuratla bir el daha oynamak istiyorum. Ondan sonra kaçar gideriz zaten. Küsuratla deneyeceğim şansımı. Abi çok boş geçtin. yüz çarpanı attın. Daha güzel şeyler yapabilirdin. Çok çok boş geçtin. Hiç patlama yapmadın resmen. Ama bak altı çarpan. dört de buradan. Bir tane sarı. iki kupa olur gibi sanki. Olmazmış. Bir çarpan on iki spin. Abi daha demin o yüz çarpanla güzel kombolar yapman lazım. Bak morların patlamasına bak sen. yedi de buradan. Boş. dört. Abi çarpan güzel atıyorsun ama hala patlaman zayıf. Daha deminki elde patlaman çok zayıftı. Abi çarpanları çift çift atıyorsun. Yeşiller, morlar, maviler, sarılar. Bak burası komboluk yer işte. İki çarpan yetmez. Yeşilleri gönder, sarıları gönder. Dedi iki çarpan da bırakmasaydı. Son spin. Benim oyun burada biter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.